Herkese günaydınlar. Umarım iyisinizdir. Bugün böyle açılışı oğluş yapıyor. Bir tanem. He, şuna bakın, şuna kendini sıkıyor sanırım. Yine yapacak. Neyse yine değiştiririz. O da sıkıntı değil. Ee, bu arada bakın parmağına yara bandını her gün değiştiriyorum. Daha maalesef tam iyileşmedi. Ama yorumları okudum. Ee, hepsine geri dönemesem de gördüm hepsini ve o kadar çok kişinin başına gelmiş ki e, yani tek ben değilmişim. O yüzden yani yazmışlar hani olur böyle şeyler diye, sıkma canını diye. Ben de hani tabii ilk başta çok üzüldüm ama yani herkesin başına gelebilir. O yüzden yapacak bir şey yok. Rabbim beterlerinden <laughs> korusun inşallah. Şimdi ben e, miniyi böyle giydirdim. Şöyle H and M'den bir ikili takım vardı böyle bodysiyle birlikte. E, bugün biz şeye gidiyoruz arkadaşlar. Hmm, nasıl deniyor? Mesela hani size nişan videosu çekmiştim ya. İşte erkek tarafı kız tarafına gidiyor. E, kızın bohçasını götürüyorlar. Herhalde öyle e, deniliyor. Biz de bugün kayınvalidemlerle oraya gideceğiz. Akif bizi götürecek. Ben de miniğimi böyle hazırlıyorum şu an. Kremini süreceğim ve saçlarını <laughs> tarayacağım. Çok saçı varmış gibi. Bakın tara. Çok tatlı duruyor. Ee, saçlarını falan bakımını yapayım. Çantasını zaten hazırladım. Başka kendimi de hazırladım bu arada. Kendim de göstereceğim. Ama şu an düşündüm acaba bunu ütülesem mi ya? Biraz kırışmış da. Neyse. Şöyle e, yüz kremi kullanacağım. Bunu ben her gün sürüyorum. Cildi kurumasın diye. Değil mi anneciğim? Efendim aşkım. <laughs> Bakım yapıyor babası.
Aa, giyinme.
Evet.
O da sıcak mı vardı şu an?
Aşırı sıcak bu arada, yine otuz derece vardır yani.
Yerle hava baksana.
Ha?
Yer var.
Yel var da sıcak, yanıyoruz.
Niye kesin böyle sıkıyor?
Sıkıyor kendini çünkü biliyorsun. <laughs>
Bezi falan var mı? Kamera açmak demiyorum ki.
Keserim orayı. Sen git giyin. Tanem. Annesi. Pudranı da koyalım da çantamıza unutmayalım. Hı. Dur anneciğim. Kafan çok kuruyor bir tanem. Hı. Oh mis gibi oldun. Mis gibi oldu. Benim pamuşum. Evet, bu da benim kombinim. Bu elbisemi sanırım biliyorsunuz, oda turunu çekerken bunu giymiştim. Böyle çok e, efil efil bol bir elbise. Aslında kemer de takabilirim ama pek gitmez çünkü şurada çizgiyi görüyor musunuz? Tam burada bitiyor, o yüzden çirkin durur.
O yüzden böyle giydim. Ee, saç bandımı taktım da pek emin değilim. Aslında böyle de çok güzel duruyor. Yani sade saç bantsız. Bende de şöyle bir şey var. Ben böyle saç bantlarını gerçekten aşırı çok seviyorum. Evde o kadar çok var ki takmadım. Ama e, yani seviyorum. Başkalarında da çok güzel buluyorum. Ama sanki bana yakışmıyor, bilmiyorum. Galiba kafam büyük diye mi öyle duruyor? Tam emin olamadım. Niye gülüyorsun? Siz ne düşünüyorsunuz? Yakışıyor mu sizce bana böyle saç bandı? Neyse dursun. Eğer rahatsız ederse çıkartırım. Dediğim gibi bunu giydim. Şöyle altına da terliğimi giyerim. Ay Akif.
Erkek görsünler. Erkek görsünler erkek.
Oluşum. Bak.
Erkek erkek.
Annesi gibi krem giymiş.
Ee,
Babası bizi bir resim çek dışarıda ya, bu tospikle uyanıkken.
kim baba?
Uyanıkken resim çekilelim bundan. Hiç resim yok uyanıkken sanki.
Hmm.
Var mı? Yok gerçekten. Hep yatıyor resimlerde.
Ee, erkek adam dediğin yeter.
Neyse o zaman hazır mıyız?
Aynen hazır çıkabiliriz.
Tamam. Görüşürüz sonra.
Babam babam.
Patlamış. Belki biri fark eder de söyler. Işığın olmadığını.
Biz fark ettik.
Ben, ben hep fark ederim çünkü burada video çekiyorum.
<laughs>
Öyle. Gidelim bakalım.
Canım. Bakma öyle çılgın çılgın. Sen de bana hazırsın. Neresi çılgın?
Aynayı da sileyim bir dahaki. <laughs> Şaka şaka.
He?
Aynayı sileyim mi?
Hep döversin. Sonra komple temizle basıyor pis tutmuş.
Ay ben yanacağım mı acaba dışarıda? Neyse çöpe atalım gidelim inşallah.
Değil mi?
Efendim. Biz gitmeden kısa bir bir pay uğradık. Birkaç eksiğim vardı. Böyle Akif yeni tırnak makası alıyor. Ben de bebiş için törpü alıyorum.
Şu da güzel bir şeye benziyor.
Tırnakları için.
Bu kalıcı mı acaba?
Çünkü artık kesmeyeceğim ben. O ne bakayım? Ha, yok.
Hı.
Bir de e, bulaşık makinesi için tuzum bitmişti. Oğlum.
Biraz geç.
Babası sen sür.
Ver onları bana göre.
Ya da aynen. Al. Kasaya girelim bence, geç kalmayalım.
Baba. Baba.
Bir de su alalım ya, vallahi yandım. Çok sıcak burası. Dışarı daha sıcak ama. Allah. Güneş kremi de kendimize almamız lazım tatile gitmeden.
Hı hı.
Zaten.
He ben var mı Allah?
Evet, şimdi gelinin evine doğru gidiyoruz.
Kutu kutu kendilerini ısıra ısıra.
Damat bey burada.
Yaşım var mı?
Eşyalar, görümce. Kayınvalidemin elinde de bir tane var. <laughs>
İki tane mi?
He, bir tane. Şey. Poğaça mı deniliyor, boğaça mı?
Bohça.
Ay o kimin kız? <laughs> Hadi gidelim. <laughs> Siz hiç geldiniz mi buraya?
İlk defa geliyorum.
Ha. Sen gelmiştin değil mi buraya anne?
Hı hı.
Aynen. Şey, istemede mi?
İstemeye gelmiştik.
Evet.
Dün önce de ben yapmıştım.
<laughs> Ben de ilk kez geliyorum.
Kapı açık olması lazım.
Hı.
Tane.
Bu bacısına, annesine birer tane elbise aldım. Yine Güldan'ı beğendi. <laughs> Daha kötü olsa ben karışmam.
Kendi tarafınız beğenmiş.
Güldan'ı beğendi.
İster beğeni, ister beğenmeyin.
Buna da babasına bir havlu seccade.
İçine koy şunu geri vereceğim.
Gömlek.
Şunu da şuraya, şunu da şunu da ver.
Bu da hediye.
Annesine bir çorap.
Şey bir tane bohça daha vardı.
Ha orada ya, oradalar görmüyor musun?
Bunları geri, bunları geri kapattım. Sizin verdikleriniz.
Onları kapattın mı? Tamam.
Otur başım ağrıyor diyor başladan.
Onları da kapatın kızlar. Tansiyonum çık kaç gündür yüksek. Başladım bir aç.
Koşuşturmadan herhalde.
Aç başını aç da rahat et.
Bunlar yolluk, bunlar yolluk kime verse döndü.
Hediyelikler.
Hediye.
Dur dur dur. Hediyelik dur. Bunlar dede, dedesine.
Aynı bir aynı şeyler ya.
Dur ben geri karıştırmışım. Bu da babaannesine. Buna da babaannesine. Dedesine babaanne.
Bunlar da hediyelikleri.
Bu da bir etek hediyelik. Bu da hediyelik. Bu da biri anneannenin, birini Sümbül ablanın.
Şu kahverengi kalk güzel duruyor. Şu kahverengi de güzel duruyor.
Bunlar da hep tunik döndü. Kardeşlerin karısına, bacına, kime versen artık.
Tunik öyle penye değil de tunik almış.
Evet, tunik döndü. Bunlar da erkek gömleği yine hediyelik.
Anneannesinin anasına bu değil.
Söyledim ya ağaç. Bu da çerezli, bisküvi, bu da ayakkabılar için.
Çıkarmayın, çıkarmayın.
Aynen çıkarmayacağım. İçinde var. Tamam şakalaştım.
Bu da çerezli, bisküvi, lokum.
Orada bir çanta var.
Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde giysin.
Az az ıslanmayın ya, az biraz dur.
O değil.
Rümeysa inşallah beğenirsin kurbanım.
Ver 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 o çantalarımızı verin buraya.
Bir tane şunlar uzat.
Kızlar onlar geri Kızlar.
Kesin.
Hayır. Hayır.
Kızlar vereyim de gel.
Onları yatağın üstüne. Evet, açması bizden, toplaması sizden.
Evet arkadaşlar, biz tekrardan e, eve geldik. Biliyorsunuz e, gelin bohçası götürmüştük. Bilmiyorum, eğer yanlış söylüyorsam lütfen söyleyin ama sanırım e, bohça deniliyor. E, her neyse e, zaten bir ara bir tane nişan videosu koymuştum. Eşimin e, kuzeninin nişanı, yani e, amcasının oğlunun, aynen e, gelinin evine gittik, işte eşyaları falan götürdüler. E, ben ama tam o sırada yani bohça açılırken Zeyd Mirza'nın karnını doyuruyordum. Yani göremedim ama görümcem telefonumla e, çekmiş. Onu zaten ekleyeceğim ve zaten hani fazla bir şey çekemedim. Zaten hani sonuçta bilmediğim bir yer ve em, Çekip böyle her şey, yani telefonu çıkartıp böyle her şeyi çekmek doğru olmazdı. O yüzden sadece böyle eşimin tarafı böyle gözüküyor bohça açılırken. Ben daha henüz izlemedim ama bakacağım sonra, size de zaten eklerim, izlersiniz. E, bu şekilde dediğim gibi eve geldik. Ben hemen üzerimi değiştirdim. Bu arada aynam yine kirlenmiş, görüyorsunuz ki. E, Zeyd Mirza da şu an babasının yanında içeride. Ben de hemen gelir gelmez zaten evi toparladım. Çünkü sabah pek bir şey yapama, yapamamıştım. E, kahvaltıdan sonra mutfağı toplayamadım. Yani vakit bulamadım. O yüzden hepsini böyle bir köşeye koymuştum lavabonun kenarına. Hepsini şimdi topladım. Çamaşırım vardı. Onları da katladım. E, şimdi gerçekten çok rahatladım. Böyle mesela hani işimi halletmeden dışarı çıkınca kendimi gerçekten çok kötü hissediyorum. Ve gelir gelmez hemen hani hiç makyajımı çıkarmadan, saçımı bağlamadan direkt hemen işlerimi yapıyorum ki e, hemen kalksın diye ortadan. Şimdi zaten pijamamı giydim. Aslında pijama değil de işte pijama niyetine giydim. Biraz kırışmış ama olsun. Ee, şimdi bugün başka ne yaparız bilmiyorum ya. Bugün bu arada günlerden cumartesi. Yarın pazar, ailecek gezmeyi düşünüyoruz. Zeyd Mirzoş ile. Öyle yani. Ama şimdilik kapatayım, bir içeriye gideyim. Ee, biraz e, soluklanmam lazım çünkü yoruldum. Sonra tekrardan inşallah görüşürüz. Kızlar kimler benim gibi? Ne zaman su içersem içeyim her zaman böyle üzerime damlatıyorum. Neyse. Ee, günde hep kaç bu şişeden? Dört tane mi? Yok. Aynen dört tane bu şişeden içiyorum. Yani bu e, sıfır nokta yetmiş beş mil litre yani. Ee, kaç litre yapıyor? üç litre yapıyor ve her günde içiyorum. Bazen hatta çok çok daha fazla içiyorum. Çünkü suyu aşırı çok seviyorum. Kayınvalideme elbise almıştım. üç tane. Ee, bir tanesi tam oldu ama maalesef iki tanesi büyük geldi. O yüzden geri yollayacağım. Şimdi tekrar paketlemem lazım. Ee, gönderip bir numara küçük alacağım. Bayağı büyük geldi çünkü bol kesilmiş. Normalde üçü de aynı bedende ama diğer ikisi nedense çok farklı. O yüzden geri yollayacağım. Bu şekilde o zaman şimdi bunu paketleyeyim. Minik Bey de pijamalarını giydiler. Ama bir şuna bakar mısınız? Ne zaman çorap giydirsem her zaman böyle çıkartıyor. Birazdan daha, biraz daha oynasa çıkar yani o derece. Anneciğim neden böyle yapıyorsun sen? Sen neden böyle yapıyorsun acaba? He? Bir söyler misin neden habire çoraplarını çıkartıyorsun? Oh, oh tamam, tamam kucak istiyorsun, anladık. Anladık yaralı kuş. <laughs>
Yavaş yavaş ekleyeceğim. Ne kadar alırsa artık.
Ben şu an annemin videosunu izliyorum.
Ondan sonra yoğurmaya başlayacağız. Hadi bakalım.
Bu arada şurada gördüğünüz şey aslında yemek masasının.
Sütümü biraz ısıttım mikrodalgada.
O yüzden öyle kalabalık duruyor.
Şöyle.
Ama videoyu şimdi burada kapatacağım.
Yağını da içine döküyorum.
Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.
Bir tane yumurtanın beyazını da çarpıtıyorum.
Bay bay.